Hanabi, Sanjo.
Evet.
Takımın kahraman seçiyor.
Hi YouTube.
<laughs>
Selamun aleyküm YouTube.
Aleykümselam. <laughs>
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Bana hiç
Düşman kahraman seçiyor.
kız demin tabii ki onunla paylaşacağım. Bu arada şey bana Samet aldırttı Çençe arkadaşlar, tamam mı? Çençe oynuyor sürekli demek.
Al al ha, şimdi ilk item, ilk item şimdi Gökkıran çıkacak.
Ben ilk item Gökkıran çıkmıyorum bu arada. Samet sen yok izlemiyorsun. Anladım. Boşuna yorum yapıyorsun. Onda da mı varmış?
Ölümsüz bu dünyayı zehirleyen
Takımın kahraman
<laughs>
gölgeleri yok etmem için beni seçti.
seçiyor.
Evet arkadaşlar. Önümüzde çok iyi seçimler var. Sal Saber'i banlamışlar lan.
Ya bu boş yapıyor o ya. <laughs>
Baba Javlan çok fena titretirim ha.
Tamam. <clears throat>
Titretiriz anam, yapıştır gel.
Ben seninle oynamaya çalıştım. Bir önceki maçtaki Tigreal arkadaşlar. Ben beğendim çünkü. <laughs> Farm yaptırmaya çalış. Herkes ke bak dolaşımdan herkes bir şey bekliyor, tamam mı? Şans, şansın tanıdık mı bakayım ne?
John aynen. Early Bird John. YouTube'da kanalı var. Şaka bir yana bir de denk geliyormuş.
<laughs> Yok, herkesin YouTube kanalı var. <laughs> O şey ya, Tigreal oynayan arkadaş sorunca ondan. İsmi de Tigreal ha. <laughs>
İsmiyle karakteri aynı anda oynuyorsa ondan korkacağım.
Tabii. <laughs> Yalnız bu Erlikan şey gelmedi bana.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yabancı gelmedi bu arada.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tek atma build'i yapacağız.
Hepsini ez ve geç.
Ne fark eder?
Minyonlar doldu.
Düşünce öyle de bulutlar üzerinde.
Birlikte kazanacağız.
Ne yapıyorsunuz siz? Mavi mi çalacaksınız?
Evet, ben çalacağım.
Sanki buradan direkt şeye geçeceğim ha.
Hey! O kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Tamam çocuğum, sakin ol. Çok heyecanlı şey. Benim chat kapalı bu arada, bir şey yazsa görme. Gel, adam sana hazırlamış, gel.
Eve nereden dönebilirim?
Ben oraya gidiyorum, aldın mı bakayım? Bak bak.
Vur. Girme oraya. İlk, ilk kanı veririz.
<laughs>
Girme demiştim ama. Tigreal çal gitsin mavisini. Buraya gelecekler. Ben mid itmiyorum. Çabuk gel.
Neyse. Pençe atmadım. İt it sen midi it, pençe atmadım. İt.
Tamam. Ben olsam çalardım mavisini.
Arkadaşın katledildi.
Abo.
Benim ustam
Ben burayı itip Tigreal'le oynayacağım. Oynayabilirsen.
Dört oldu mu o karşındaki senin? Onu bir almam lazım benim.
Valla hayır olmadı.
Dört, beş.
Gitti.
Saldır!
Biz şu şeye gidelim.
Seviye dört oldu.
Yalnız böyle huru.
Buraya bakayım hangisi geliyor.
Bence şey görüşü verdi. <clears throat> Odet. Ben gidiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
İkiniz buradasınız. Ya bir yukarı ölüyor, bir aşağı ölüyor.
Neresi burası?
Alır.
Bunlar ormanda, ortada.
Galiba kayboldum.
Allah'sı gidiyorum ben, bana şey yaptı da.
Geri çekil.
Saçmaladı bu. Geri çekil, vallahi burayı veririz. Dörtte olamadım henüz. Bunu alırız.
Düşman katledildi.
Abo kaç, ben kaldım. Fiskemi kullandım, haberin olsun. Tigreal devam etti ama şurayı iteyim, öyle devam edelim. Dört oldum aslında. Canım az.
Hey! O kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu
Mister Tigreal'i görsen ya azıcık, ben hemen geliyorum oraya. Adam bak. Bak şimdi Tigreal girdiğinde girmiyor, tamam mı? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Bir düşmanı katlettin.
Sana bırak. Adam güzel oynattı burayı bana.
Savaş büyüsü hazır.
Bir, iki, dört,
Hanabi de burada.
Düşman kaplumbağayı katletti.
<laughs>
Kesin orada. Niye orada orada duruyor?
Gel gel buraya, gel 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 gel.
Yanlara yanlara dikkat. Geri çekil.
Kaç kaç. <laughs> Nasıl kaçıyor baba? Bak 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 sana geldiler.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya
Ulti kullanıma hazır.
niye böyle oldu Samet? Benim de ultim hazır.
Oo.
Bir düşmanı katlettin.
Gök kıran yapıştı.
Adam çok güzel oynatıyor da hasarım yetmiyor henüz. Burada.
Çık gök kıran. Kafadan gök kıran çıksan var ya çatır çutur keseceksin onları.
Bir dakika, ilk item gökkıran çıkarsam kim hasar verecek? Araba geliyor.
Araba geliyor.
Çabuk, kaç!
Yanlara dikkat. Geri çekil.
Şunun geri çekilmesi gerek oradan.
Geri çekil.
Allah.
Eve nereden dönebilirim?
Takım arkadaşın katledildi.
Göz göre göre ölmek buna derler arkadaşlar. Benim ultim var da nasıl yaparız burayı?
Oo, Tig oynamadı orayı.
Oynayamaz ki.
Toplan.
Vallahi iteceğim burayı, kusura bakmasın. Yoksa minyon gidecek. Bana gök kıranı aldırttıracaksın zorla. Şey middeydi orman.
Gördüm.
Araba geliyor yine.
Onu da gördüm.
Yanlara dikkat.
Benim oraya oynamam gerek aslında. Da burayı itmem de gerek.
Araba geliyor.
Geri çekil.
Suyu sende. Hepsi sende. Odet falan. Geldim ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya. Üf. Niye böyle olur maç?
Katledildin.
Odet bekle sen kardeşim. Bekle bekle. Bekle.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ayşe midi aldı bu arada. Teşekkürler.
Yıkıldı.
Ya Minşittar'la şeye nasıl ölebilirsin? Allah'ım la ilahe illallah ya.
Çabuk!
Geri çekil.
Roger geliyor.
Geri çekil.
Odet geliyor. Geldim sana. Yok.
Ulti hazır değil.
Ben de ultimi kullanmayayım ya. Şeyde solda. Bak la az dedi.
Neresi burası?
Tek girme ha Samet.
Galiba kayboldum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Tamam. Burayı aldık.
Ormanı düşürüyorum. Daha ne yapayım? Bak orman iki iki üç oynuyor. Ben üç dört bir oynuyorum.
Hadi Mister, seni kurtardım. Hadi. Aa.
Melisa'ya bak. Ya Hanabi'yi ölmek ne demek? Melisa Allah rızası için ya.
Verdiğim hasara bak.
Şaka mısın nesin sen?
Adam gitti ona öldü ya. Ben geri çekilir diye dönmedim oraya. Biraz hata yaptım ben de. Hanabi kalkanını kullandı. Araba geliyor.
Yanlara dikkat.
Yükselme. Yükseklik korkum olduğunu
Midi saldım ben ya.
Buraya kadar.
Kutsal kristalimi alayım da.
Bak. Abi yok kıpırdayamıyorum ki Allah rızası için. Şuraya bak ya.
O ulti açtığı için şey var da.
Buraya kadar.
Oy, burayı çok güzel oynadı. Hadi. Melisa. Melisa.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. İkide iki.
Gir Lord'a gir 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 Lord'a gir.
Siz girin, burayı iteceğim, geleceğim, tamam mı?
Kuleniz saldırı altında.
O telefonun sesi ne? Ne yapıyorsun gıcır gıcır öyle?
Kim?
Tüy çıkacağım ben kutsaldan sonra. O zaman düz vuruşlarım daha hızlı olacak.
Yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Yalnız kule veriyoruz. Mister boş yapıyordu.
Şimdi şeylen şeylen alırız onları.
Vay, ne kadar çok havuç var.
Ben mi kutsal çıksaydım? Bak Melisa yine ölecek, gördün mü?
Arkadaşın katledildi.
<laughs> Allah'ım yarabbim, bu kadar beyinsiz oynayamazsın ya.
Yıkıldı.
Bizimle oynaman gerek senin artık. Orayı salman gerek yani. Bitti orası.
Hey, yükselme.
Aulus var burada.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor
Savaş büyüsü hazır.
Samet biz yokuz orada, öleceksin.
Toplan.
Bize doğru gel.
Anabinin cana bak.
Ya
Bir düşmanı katlettin.
kızacak şimdi bu da.
İkide iki. Kuleniz saldırı altında.
Vurdum, çok vurdum ona.
Takımın bir kule yıktı.
Öleceğim burada.
Takım arkadaşın
Allah rızası için ya. Bu nasıl bir yavaşlatma? Deli oldum ya.
Biraz bekle.
İki, üç,
Tek atma build'imi çıkıyorum. <laughs> Geliyorum oraya.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi vur artık Furkan, yeter daha.
Ya aç kuleyi oğlum, zorlasana kuleyi.
Hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Korkar o. Olmaz. Çalayım mı? Neyse. Araba geliyor vallahi.
Çabuk kaç.
Bir yere çarp artık. Odet'i almış.
Geri çekil.
Neresi burası?
Ya diyorum ki telefon niye şarj olmuyor?
Galiba kaybolduk.
Ben Tigre, Tigreal'deyim ona göre. Kutsalı ver artık be. Hah şükür.
Eve nereden dönebilirim?
Çarptı.
Çarptı. Gördüm.
Saldır.
Ben yaklaşamadım çünkü şey.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ultiyi açınca ben de ultimi açtım salak gibi.
Tanklayış. Kuleniz saldırı altında.
Ver dilek fenerini ver. Patlatalım ortalığı.
Ulan bir lorddan sadece ikişer tane kule açtık öyle mi?
<laughs> Ne bekliyordun?
Düşman katledildi.
Abo ekmek var burada Samet.
Şu salak, şu salak var ya, şu salak. Şu geri zekalı, aptal, özürlü.
Saldır. Toplan. Ulti hazır değil.
Dilek fenerinden sonra tüy çıkacağım ben. Araba geliyor. Benim ultim var. Ama fiskem yok. Geldi. Çok hasar verdi.
Düşman katledildi.
Oraya devam etmeyelim mi?
Geri çekil.
Bence devam.
Düşman katledildi.
Oha ona ne vurdum ben? Şey ölecek.
Geri çekil. Geri çekil.
Çok saçma bir ultiydi. Geri çekiliyorum ben bu arada. Of ne yavaşlattı beni be.
Geri çekil.
Güçlendirilmiş şeyim yok benim. Durun biraz.
Geri çekil.
Araba geliyor araba.
Anlaşıldı. Yanlara dikkat. Geri çekil.
Samet.
Gördüm. Bak şimdi bak izle.
Anlık infaz.
<laughs> Orayı izleyemedim ben.
Hmm, izledim. Çok güzel öldün.
E kestim, Hanabi'yi kestim. Canımı görmedin mi sen? yüzde beş canla Hanabi kestim.
Yanlara dikkat.
Oraya.
Aynen aynen devam. Lord hadi koçum al o kuleyi Lord. Vur bir tane daha, gözünün yağınayım. Bir tane daha dokun, helal be.
Benimle oynasa da şu benim ultim var.
Savaş büyüsü beklemedi.
Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Abo geldi. Ben zaten sürekli ulti açıyorum ama bunu da
Düşman katledildi.
öldüm. Sen de akıl olsa önüme geçmezsin. Hanabi'den sekeceğini bilirsin yani.
Katile bağladı.
Yok abi yok yok. Tipe bak bak.
İkide iki attı.
Yine öldü. Benim ölmemem gerek Samet. Tüy alacağım ben ya. Düz vuruşlarım
Altında gerideyiz.
yavaş, sevmiyorum.
Kuleniz saldırı altında. Altında gerideyiz. Saldır! Yanlara, yanlara dikkat.
Oğlum ne ara doğdunuz, ne ara geldiniz?
Takım arkadaşın
Abo.
Lan ne ara doğdunuz, ne ara geldiniz ya?
katledildi.
Şaka gibi bir şey. <coughs>
Oraya devam edemeyeceğim ama Tigreal ölecek bak. Oraya biriniz gitmeniz gerek. Şuraya gitmem gerek. Bir kule daha vereceğim. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Suyu geliyor oraya.
Allah'ım düz vuruşlan ölüyor, düz vuruşlan.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. İkide iki.
Güle güle. Benim tek atma build'im var diyorum sana. İnanmıyor musun? Gider şimdi bu da Odette ölür.
Geri çekil.
Gitti bak, komediye bak. Düz vuruşla şeye öldü. Gel geri, gel geri, gelsin gel.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Gelmez ki.
Lord'a saldır.
Lord'u alırız yani. Önemli değil. Alus burada.
Eve nereden dönebilirim?
Araba doğduğu için şey yapıyor işte.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şunu bir keselim ya görüşü. Geliyor araç. Ben biraz geri çekileceğim.
Yanlara dikkat.
Bir,
Kaçıyorum ben buradan.
üç, dört, beş.
Ama gözüm haritada.
Vay, ne kadar çok.
Size geliyor. Geldim ben de oraya. Çarpmadı bak akıllılar. Hı.
Niye kaçtı o? Ulti açtı mı Odette? Ben bakmadım haritadan çok.
Kaçmadı muhtemelen.
Bak nereye girdiler, gel. Ultim var.
Seri katil. Düşman seri katile bağladı.
Odette'in şeyi bitsin de öyle.
İkide iki.
Allah belanı vermesin.
Odette'e gelmem gerek. Şey var, Hanabi burada.
Hanabi'yi öldüm zaten.
Ultim var benim.
La oynasana şu Hanabi Allah rızası için. A D C ne yapar?
Oyna artık.
Toplan kadar. Durdurulamıyor.
Yeter daha, yeter. Yeter yani. Bir tane kill alacaksın ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanlış şey açtım ulti.
Neresi burası?
Devam ederdim de çok saçma sapan ulti açtım oraya. Aa, araba geliyor.
Yanlara dikkat.
Gitmiyorum.
Benim ustam en iyisi.
Zoe burada. Araba benim peşimde. Zoe ile birlikte. Oo! Tek yedim.
Düşman çekil.
Hata yaptım. Benim oynamamam gerekiyordu ya. Of of. Hmm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben ne yapayım biliyor musun? Tüyü boş vereyim. Ver bir tane.
Abi ya A D C'den yana yüzümüz gülmüyor.
Lord'dalar. Bu niye tek Lord'dalar, haberiniz olsun.
Düşman lordu katlet. Geri çekil.
Bak ne güzel topluyor, tamam mı?
İzliyor izliyor. Allah belasını versin izliyor ya. Allah belanı versin senin ya.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Halledeceğim. Geliyorum. Geldim.
İki,
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Tek yedim ya.
İki attı.
Yanlış oynadım orayı. Bir de şey geliyordu. Oo, Lord'u tutamaz bu.
Usta Yılmaz.
A D C'lerde şey var ya. Sorun şu, geriden oynamayı bilmiyorlar. Anladın mı? İşte mesela tankla oynamayı bilmiyorlar. Hanabi geliyor sana.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Hadi artık Melissa.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Tamam çık geri çık çık çık.
Ne yapsam ki?
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Yıldırım copu iyidir ya.
Çekil.
Neresi burası?
Akıllı asa alacaktım da.
Galiba kaybolduk. Hı? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Hepsi doğdu yine. Hiçbir yere itemiyoruz. Tigreal'deler. Topladı orayı. Geldim ben de.
Bir düşmanı katlettin.
Şunu yakalayın ya.
Takım arkadaşın
Oha adam ölmüyor. Hanabi daha ölmüyor.
Yürü.
Hanabi fullledi.
Suyu geldi buraya.
Düşman katledildi.
Tamam.
İkide iki.
Alacaksın diye bıraktım bir daha.
Toplan. Saldır.
Ben böyle olacağını bilseydim bir de Argus alırdım. Şey, oradan Argus alırdım.
Bitirelim oradan ya. Bitirir herhalde oradan.
Toplan.
Geldim geldim. İt Melisa it. Eşeğin. Bir şey yok.
Bak bak bak. Bak bak açmıyor kuleyi de gidiyor şeye. Onların peşine gidiyor.
Minyon yok ki.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. İkide iki attı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Oo, çok hata yaptım.
Katledildin. Geri çekil.
Yıldırım copunu sat. Sat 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 sat. Ben şey almak istemiyorum çünkü adalet kılıcı almak istemiyorum. Zaten dilek fenerim var. Samet biraz tutman gerek. Ölme.
Geri çekil.
Ben de ölmemeye çalışayım. Hata yap. Yapma Samet.
Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Winstar da doğuyor. Winstar iki on. Şimdi der ki yirmi tane asistim var. Kilimi çaldınız der. Benim biraz geri oynamam gerek biliyor musun? Geldim oraya.
Takımın bir kule yıktı.
Girme.
Öyle bir yavaşlatması var ki hareket edemiyor.
Geri çekil. Lord'a saldır. Düşman lordu katletti.
Geri çekil.
Olduğunu bilmiyor musun?
Kafayı yersin ya. <laughs>
Takım arkadaşın
Tek atıyor Allah'ım, tek atıyor. Yok böyle bir şey. Tek atıyor tek. Aa, daha bu saatten sonra bizim imkanı yok maç çevirmemiz, imkansız gibi bir şey.
Çeviririz.
Eve nereden dönebilirim?
Allah satarım hepsini, saldırı çıkarım. Bir tüy bir altın asa çıkarım. O lordu da tutarım yani.
Yanlara dikkat.
Aklın varsa burada durma. Bak Tigreal orayı tutuyor. Furkan'ın oynaması gerek artık. Yeter yani.
Aa, bak Furkan bak, akıl veriyor bir de, akıl veriyor.
Akıl mı veriyor? Ben hiç chat'i okumuyorum biliyor musun?
Çabuk kaç! Roger geliyor.
Şöyle iteceğim burayı. Oy, ölmememiz gerek.
Oyun bitti.
Bitmedi. Bitti. Ya bu hata işte. Nereden ağır dif yedik? Bizim tankımız çok güzel oynuyor bu arada yani adam çok iyi kontrol ediyor. Bir mistik bir şanlı mistik. Ne güzel değil mi? Allah Furkan sekiz kere ölmüşsün yani. Şeyde <laughs> on kere ölmüş. Yapacak bir şey yok. Eline sağlık Tigreal.
Allah'ım nasıl kafayı yedim, nasıl kafayı yedim ya.
Sakin ol ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bak.